Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. İYİ Parti grubumuz adına Adalet Bakanlığı bütçesi hakkında söz almış bulunmaktayım. Önümüzde bir bakanlığın bütçesi olduğu doğru ancak adaletin bütçesi olmadığı muhakkak. Zira devri iktidarınızda adaletsizlik bedava. Artık terazi hakkı değil, adaletin bedelini tartıyor. Yargı kanun ve vicdanla değil, varlığını tehdit eden korkunun esaretiyle hüküm veriyor. Büyük Türk milleti adına değil, mesleğe kabul ve yükselmedeki referansları adına hüküm veriyor. Adalet zayıfı, güçsüzü, hakkı yeneni es geçiyor, güçlünün yanında ne hikmetse hemen tecelli ediyor. Bu topraklar uzun zamandır adaletten yoksun. Ve bu yoksunluğun mekanı sadece mahkeme salonları ya da adliye koridorları değil. Okullarda, hastanelerde, sokaklarda, karakollarda, üniversitelerde, tarlada, ticarette, tüketimde, her yerde. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yarattığı tek adamın ve tek adamcıkların devlet organlarına değdikleri, dokundukları her yerde bir şekilde ya bozarak, ya kırarak ya da çürüterek bütün kurum ve kuruluşlarda adaletsizlik zehirli sarmaşık gibi kök saldı. Evet, Türkiye'de kuvvetler ayrılığı yok. Zira saraydan başka bir kuvvet de kalmadı. Bir meseleyi siz çok yanlış anladınız. Kuvvetten birlik doğmuyor değerli milletvekilleri. Kuvvetten şiddet doğuyor. Kuvvetten korku doğuyor. Kuvvetten endişe doğuyor. Kuvvetten güvensizlik doğuyor. Adalet bu yüzden tecelli etmiyor, edemiyor, doğmuyor. Dahası var. Parası olmayan dava bile açamıyor. Çünkü siz parası olmayana devlet okulunu beğenmiyorsan çocuğunu özel okula yolla diyorsunuz. Devlet hastanesini beğenmiyorsan özel hastaneye git diyorsunuz. Devletin mahkemesini beğenmiyorsan kendi adaletini kendin tesis et diyorsunuz. İşte hikayemiz de tam burada başlıyor. İşte bu toplumdaki cinnet halinin başlangıç noktası. Dostoyevski'nin Ecinniler hikayesi bu. Ve 21. yüzyılda Türkiye'mize cereyan ediyor. Vatandaş kendi adaletini kendi tesis etmeye çalışıyor. Ne zaman geleceği belli olmayan yetkili servisi bekler gibi adaleti beklemek istemeyen vatandaş işini çetelere başvurarak çözüyor. Biraz riskli, biraz pahalı ama sonuç alan vatandaş için hızlı ve kesin etkili. Türkiye'nin çeteler cenneti olmasının bir sebebi de bu. Sayın İçişleri Bakanı göreve geldiği günden itibaren her sabah yeni bir çetenin çökertildiğine dair haberlerle uyandık.
Bir Allah'ın kulu da sormadı. Ya arkadaş, 22 yıllık iktidarda her gün bir çete çökertiliyorsa bu kadar çete hangi aralık kuruldu? Hangi aralık faaliyete geçti? Hangi aralık bu kadar çete korkutucu güç ve nama sahip oldu? Peki bu çetelerden kaç tanesi hakkında iddianame düzenlendi? Kovuşturma sonucunda kaç tanesi hakkında ceza verildi? Bu cezaların da kaç tanesi onaylandı? Cibali Karakolu kafasıyla yapılan operasyonların başarı kriteri nedir? Hukuku esas alarak duruş sergileyen hakim savcılara kolluk tarafından ne işler açıldı başlarına? Bu soruların cevapları yerine kabine toplantısında biz topluyoruz, siz salıyorsunuz tartışmaları ile aklanmaca oynanıyor. Eş zamanlı da bir türkü tutturulmuş, cezasızlık algısı diye. Millete ceza yağdırana kadar sokaktaki cinnet halini çözün. Yaşamakla yaşamamak arasında hiçbir fark kalmadığında, adaletle adaletsizlik arasında hiçbir fark kalmamış sayılır. Kısaca suç ve suçsuzluk eşitleniyor demektir. Bu durumda kimse kendisini suçtan uzak tutmayacak, tutamayacaktır. Suçsuz ve güçsüz olacağına suçlu ve güçlü olayım diyecektir. Siz anarşiyi çiğ etle besliyorsunuz. Cumhuriyet devletini kesip kesip anarşi canavarını besliyorsunuz. Değerli milletvekilleri, adalet duygusu olmayınca geride kalan sadece bir mekanizmadır. Ve o çarkları sadece iktidar lehine dönen bu mekanizma hakkında da geçen sene yine bu kürsüden Adalet Bakanlığı bütçesinde konuşmuştum. O gün yaptığım uyarılar ve bugün geldiğimiz noktayı beraber değerlendirdiğimizde bu mekanizmanın tüm değerlerimizi öğüten bir canavara dönüştüğünü üzülerek ifade etmeliyim. 2024 yılının başında Yargıtay üyeliğine atanan dönemin İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı ne demişti hatırlayalım. İş takibi ve aracılık yapan, rüşvete tevessül eden yargı mensuplarını, tarifeler üzerinden satışa arz edilen yargı kararlarını yazdığı mektup ile HSK'ya bildirmişti. Ve o mektupta yargı içinde oluşmaya başlayan çete ve çetecikleri toptan yok etmemiz gerekiyor yazıyordu. Sayın Bakan'ın o dönemlerde bu konuda attığı tweetler ve yaptığı açıklamalar üzerinden bir sene geçti. Ve bu bir sene içinde yine aynı adliyede bu sefer Ponzi kurulduğu iddiası gündeme düştü. Mesela bu soruşturmaların neticesinde ne oldu? Bu seneyi geçen seneden farklı kılan ne var? Ben size söyleyeyim. Daha temkinli hareket eden çetecikler, henüz isimlendirilmemiş örgütler var. Mülakatlarda bu unutmayınız kartlarıyla mülakatlardan geçip o kürsülerde yer alan kadrolar var. Akıllı telefonlarda keşfedilen yeni iletişim uygulamaları var. Hatırlayın, WhatsApp'ı emniyet dinliyor, yok FaceTime'ı istihbarat dinliyor diye akıllı telefonları uygulamalarla doldurdunuz. Yargının emrindeki kolluğun yargıyı tufaya düşürdüğü dönemler bu memleketin olağanı haline geldi. Dedim ya, bir canavar yaratıldı ve değerlerimizle besleniyor. Sokaktaki vatandaşı bırakın, dokunulmazlık sahibi milletvekillerinin bile korktuğu bir mekanizma haline geldi.
Adliye saraylarından kimse adalet beklemiyor artık, tanıdık arıyor. Ve o tanıdık muhakkak ve muhakkak bir şekilde bulunuyor. Rahmetli anneannem derdi, sahtekarla tamahkar birbirini tez bulur derdi. Adalet bu toprakları terk etti. Hakim ve savcı maaşları da eridi gitti. Yoksulluk sınırına biraz daha yaklaştı. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararında yüksek mahkeme üyelerine verilen ek tazminat birinci sınıfa ayrılmış hakim savcılara da verilmeli, aksi eşitlik ilkesine aykırıdır denildi. Siz ne yaptınız? Yüksek mahkeme üyelerinin gösterme rakamını indirdiniz. Vallahi adalet duygunuz yok. Temel sorun da bu zaten. Yarınından kaygılı bir yargıcın adaletle karar vermesi bu halde bir sistemin doğru işlemesi ne ölçüde mümkündür diye sormuştum geçen sene yine bu kürsüden. Bir sene içinde sorunda değişen tek şey yarınından kaygılı yerine artık ay sonunu getirmekten kaygılı olarak değişiyor. Hakim savcılar uğradıkları mobbinglere mi? Cemaat ve tarikat listesindeki isimlerin öne geçmesine mi? Liyakatın değil, iktidara sadakatin esas alınmasına mı? Siyasi angajman olmadan mesleğe girememek, girse de yükselememeyi mi? Bir de tüm bunların üzerine ay sonunu nasıl getireceklerini mi düşünsünler? Bakınız, bu çarpık düzen eskiden yargı dünyasında istisna olarak karşımıza çıkarken, HSK'nın önündeki dosyalardan da vakıf olduğunuz üzere artık sistemin olağanı haline geliyor. Gelecek endişesi yaşayan, yer ve yetki teminatı lafta kalan, iktidar hışmından korkarak karar veren yargı teşkilatı hızla ponziler kurmaya doğru sürükleniyor. O genel müdür, şu vekil, bu bakan, külliyede danışman, danışmanın dıdısı, dıdısının dıdısı derken hakim savcıdan talep bitmiyor. İnisiyatifleri sınırında bu talepleri karşılasalar bile talep sahipleri doymuyorlar, azalmıyorlar, tükenmiyorlar. Rahmetli Baki Kuru hocamızın hep tekrarladığı bir ifade vardı. Bir hukukçunun en yüksek mertebesi avukatlıktır. Avukatlık şu an bu genel kurulda milletvekili sıfatıyla bulunan bizlere en yakın meslektir. Zira vatandaşın yasama temsilcisine milletvekili, yargıdaki temsilcisine de avukat denir. Ancak bugün avukatlık mesleği de can çekişmektedir. Plansız, programsız bakkal dükkanı gibi açılan hukuk fakültelerinin neticesi bugün sayısı 200 binlere ulaşmış avukatlar ordusunu oluşturdu. Bu sene meslektaşlarım adalet diye yürüdüler. Avukatlar için adalet. Genel kurulda pek çok avukat hukukçu milletvekili var. Meslektaşları adalet diye haykırırken eminim ki hepsinin içi acıdı. Güzelim ülkemizin geldiği yer tam işte burası. Avukatın adalet diye yürüdüğü, yargı bağımsızlığı tesis edilsin, hukukun üstünlüğü ilkesine uygun hareket edilsin diye isyan ettiği bir ülke. Milletvekilliğinin ve meclisin ne halde olduğunu ise millet yerine saray vekilliğini tercih edenler yanıtlayabilirler.
Ben yine bugün burada uyarmış olayım. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarında oturan değerli milletvekilleri, emin olun ki saraya paraşütle inmiş danışmanlar yangınla son kurtarılacaklar listesine bile isimlerinizi yazmayacaklar. İşte o gün temsil edilmiyoruz, adalet istiyoruz diye haykırmak zorunda kalacaksınız. Ve yine emin olun ki bizler İYİ Parti olarak çiğnenmiş hakkınızı ve hukukunuzu o gün savunacağız. Üzücüdür ki hayata geçirdiğiniz politikalar ve sonuçları itibariyle hak çiğnemesi ve yemesi kolay, emek sömürülmesi gereken, sıkılıp posası çıkartılması gereken bir nesne, alın teri sadece ifrazat. Her alanda bu böyle. CMK ücret tarifesi avukatın emeğinin karşılığını almasından çok uzak. Kamu avukatlarının özlük hakları deseniz kanuni düzenlemesi bile yok. Stajyer avukatlara hazineden staj ücreti ödenmesini düşünmüyorsunuz bile. Emekleri çalınan, ekonomik sıkıntılarla cebelleşen avukatlar üstüne bir de vergi yüküyle eziliyorlar. Bildiğiniz tek şey ise çok iyi yapıyorsunuz, yandaş besleme. Avukatlık öyle bir hale getirildi ki ne saygınlığı, ne değeri, ne itibarı kaldı. Bu sene görevlerini yerine getirirken şiddete uğrayan, hatta yaşamlarını kaybeden meslektaşlarımız küçük puntolarla yazılan haberlerden ibaret kaldılar. Dedim ya, adalet insanımızı es geçiyor ve avukatlar da buna dahil. Unutmadan Adalet Teşkilatı'na yıllarını vermiş, hiçbir cemaat ve tarikatla bağlantısı olmadan yıllarca sadece devlete sadakat göstermiş emekli hakim savcıları da duyarsızlık dehlizlerinizde unuttunuz. Lokal köşelerinde şerefleriyle yaptıkları mesleklerinin nasıl skandallarla savrulduğuna yanıyorlar. Gidip ziyaret ediyorum. Hala sanki kürsüdelermiş gibi kendi hayatlarına ve acılarına ilişkin sır vermiyorlar. Ama hepsinin gözleri dalıyor. Buğulanıyor. Bunu hak etmediler. Hiçbirimiz bunu hak etmiyoruz. İnanın sizler de bu adalet sistemini hak etmiyorsunuz. Çözüm ise basit. Adalet Teşkilatı'nı temizlemelisiniz. Cemaatlerden, tarikatlardan. İdeolojik takıntısı aklının önünde olanlardan. Siyasi adanmışlardan arındırın. Biz İYİ Parti grubu olarak sonuna kadar bu arındırmaya destek vereceğimizi ilan ediyorum. Değerli parlamento üyeleri, adalet bu toprakları terk etti dedim. Geçen sene yine bu kürsüden birkaç istisna haricinde Türkiye'de hukukun eğitimi verilmiyor, diploması dağıtılıyor demiştim. Bu sene yapılan ve başarı oranının %42,7 olduğu hukuk mesleklerine giriş sınavı ile bu sözlerim tescil edildi. Hukuk mesleklerine giriş sınavı demişken bu sınavın yapılacağını teşkilat, Adalet Teşkilatı 4 yıl önceden biliyordu. Buna rağmen sınavın ne zaman yapılacağı, bir sene içinde kaç kez yapılacağı, hangi alandan soru olacağını içeren yönetmelik sınava aylar kala gazeteden ilan edildi. Sınavda bazı derslerden soru sorulmadığı fark edilince 9. yargı paketiyle 3 ders eklendi. Ya yine unuturuz, hafazan Allah diyerek yönetmelikte yeni hukuk alanları ekleme yetkisi oluşturuldu. Bir ay oldu, yönetmelikte değişiklik yok. Dedim ya, adalet bu toprakları terk etti.
Hatırlatıyorum, ekonomik kriz bizi teğet geçiyor diyordunuz. O kriz eninde sonunda Türkiye'yi delip geçti. Bugün ceplerdeki delik işte o gün atılan kurşunlardır. Şimdi adalet Türk milletini teğet geçiyor. Bugün tüm vicdanlarda faili meçhul kurşun delikleri vardır. Akıl, vicdan ve kurallar devleti ve toplumu tanımlayan, bu iki mevhumu bir arada tutan meselelerdir. Bir araya gelmesine adalet diyoruz. Bu es geçilen, teğet geçen adalet artık bitip tükendiğinde geriye yalnızca zulüm ve şiddet kalacaktır. Zulmün ve şiddetin büyük kurşun delikleri, kapanmayan yaraları kalacaktır. İşte yaşanılan bu toplumsal cinnet hali, bu boşluklardan duyduğumuz çığlıklardır. Haklı ve gerçek çığlıklardır onlar. Türkiye Ecinniler romanı gibi cinnet halindedir. Tüm suçlar es geçilmekte, tüm haklar çiğnenmektedir. Emek ve alın teri haksız ama güçlülerce gasp edilmektedir. Cezasızlık yüceltilmektedir. Zulmü ve şiddeti abad etmektedir. Orada da temeli adalet olan bir mülkten bahsetmek mümkün değildir. Orada bir devletten bahsedilemez ve o devleti de hiçbir dizi senaryosu kurtaramaz. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sıradaki söz talebi Afyonkarahisar Milletvekili Hakan Şeref Olgun'a aittir. Buyurun Sayın Olgun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri dinleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygıyla selamlarım. Bugün burada Adalet Bakanlığı bütçesini tartışırken Sayın Bakan'ın Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı açıklamaların gerçek